Hello! Gen Z'nin altıncı sezon birinci bölümüyle şu anda karşınızdayım ve görmüş olduğunuz gibi kırk bir derecelik sıcaklığın ortasında bir soğuk hava depomuz var. Gen Z ekibi şu anda bu depoyu buraya kurdular, için dizayn ettiler. Bakalım bu bölümde ne yaşayacaklar. Ama videoya geçmeden önce son iki bölümdür beğenilerimiz birazcık düşmüş durumda ve bu beni birazcık üzüyor açıkçası. Çünkü Vampir bölümünde yüz elli bin beğeni istemişim ve doksan bin beğeni gelmişti. Sezon finalinde de aynı şekilde yüz elli bin istedim. yüz yirmi binde kaldı ama şu anda gerçekten gücümüzü göstermenin sırası bence. Hepiniz beğenilere abanırsanız, ayrıca kanalıma da abone olsanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç! Çok sıcak. Yanıyorum.
Sudenaz, şu pervaneyi bize de çevir ya.
Üzgünüm tatlım. Bundan sadece bir tane var. Siz onlarla idare edin. İdare edilebilecek gibi mi canım? Hava tam kırk bir derece. Ya gerçekten her gün daha da sıcaklaşıyor. Ayrıca annem her an gelebilir. Çok zamanımız kalmadı.
Of, keşke Sudenaz'ın annesi de çalışıyor olsaydı. En azından onların evinde buluşurduk. Onda klima vardı.
Üf, unuttun mu? Uzay bölümünden sonra ailelerimiz görüşmeyi yasakladı. E biz de böyle gizli gizli Mine'nin annesi dışarı çıktıkça bu verandada buluşmak zorunda kalıyoruz. Ay çok sıcak ya.
Öyle de olmuyor ama ya. Aklımda bir fikir var. Babamlar soğuk hava deposu üretimi yapıyor.
Şu içerisinde donmuş yemek olanlardan mı?
Aynen öyle. Dışarısı ister kırk ister elli derece olsun. O depoların içi her zaman buz gibi olur.
Bir de içini istediğimiz gibi dizayn etsek? Harika bir fikir. Kütüphane yapalım.
Ne kütüphanesi ya? Dondurma odası yapmalıyız.
Öf, saçmalamayın ya. Sinema odası yapmalıyız.
Tamam tamam ona karar veririz ama şu anda daha büyük bir sorunumuz var, farkında mısınız? Yani kafamıza göre babamdan soğuk hava deposu satın alamayız. Sonuçta ismimiz gözükecek ve bizim olduğumuzu anlayınca tabii ki izin vermeyecek. Üstelik babamı da gördünüz yani kendisi birazcık sinirlidir.
Yoksa babandan korkuyor musun?
Hayır ya, ne korkacağım işte, saygı duyuyorum diyelim. Bu nasıl? Havalı değil mi?
Bayağı iyi duruyor.
bin iki yüz dolar. Nasıl alacağız ki?
Madem baban sorunca vermiyor, biz de müşteri gibi satın alırız.
Nasıl yani? Baya baya müşteri gibi mi?
Evet oğlum ya, bu sıcağa dayanılır mı? Vampirli Kale'de miras kazandık ya, paramız da var. Gizli müşteri olarak alabiliriz.
Peki, yarısını Berkcan'ın mirasından, yarısını da benim limitsiz kredi kartımdan öderiz. Sudenaz, elindeki otobüs kartı mı? Ne? Tatlım, otobüs kartına benzetmiş olabilirsin. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Ama ben hayatımda otobüse bir kere bile binmedim, tamam mı? Bu da limitsiz bir kart. Tabii sen bilmezsin.
Okey.
Her neyse, alalım şu depoyu ve içine yapacağımız yenilikle birlikte YouTube evreninin en ikonik odasını yaratalım.
Vay be! Sandığımdan daha büyük.
Nasıl ama? Havalı duruyor değil mi gençler?
Şu anda gerçekten havasını düşünemeyeceğim. Yeter ki içeri girelim. Neyse ki yanıma elli faktör ultra korumalı bebek cildine uygun güneş kremimi getirmişim. Sudenaz.
Abi ne bakıyorsunuz ya? İki saatte bir yenilemem lazım. Yoksa cildim haşlanıyor. Hadi hadi.
Hadi gidelim.
İçeri koşun.
İki dakika bekleyemediniz mi ya? Deponun yarısını ben ödedim.
Nasıl duruyor gençler? Havalı değil mi? Yapılabilecek en iyi kaplamayı seçtim.
Neden iki kapı var?
Ya genelde böyle oluyor. Tek depo ama iki oda.
Ee daha iyi değil mi işte? İki farklı oda tasarlarız.
Hayır. Birini kütüphane, diğerini oturma odası yapacağız. Ama çok sıradan. Bence birini parti odası yapalım, diğerini de sinema. Sinema ve parti odası okey ama ben bakım odası istiyorum ona göre. Oldu canım. Yanına kaçak kat da ekleyelim ister misin?
Tamam tamam, madem herkes ayrı odalar istiyor o zaman yapmamız gereken şey belli. Kızlar ayrı odalar tasarlayacak, biz de Berkcan'la farklı oda tasarlayacağız. E sonrasında kim daha iyi yapıyor ortaya çıkacak.
Yoksa bu bir savaş teklifi mi?
Yoksa yarışmak istemiyor musun? Korktuğunu söyleme sakın.
Asla. Onlara gününü gösterelim. Oh be! Ya burası o kadar soğuk ki hiçbir şey yapmadan saatlerce durabiliriz.
Hmm.
Evet ama kütüphane fikrini bir daha düşünelim derim. Tamam Berra, yani ufak bir kitaplık bence de koyabiliriz. Sonuçta hepimizin mutlu olması gerek. Sonunda istediğim cevap. Bu bölüm mutlu olabileceğim. Okey kızlar, finansman benden, el işçiliği sizden. El işçiliği mi? Yani hamallık mı diyeyim ne diyeyim? Kibar olmaya çalışıyorum burada. Bakın ne geldi. N- ne ara söyledi? Ne, ne geldi Sudenaz? Bu sıcakta ihtiyacımız olan her şey.
Kanka nasıl soğuk değil mi? Şimdi burayı efsane bir oda haline getiriyoruz.
Ya oğlum buraya bir yatak da koysaydık ne olurdu sanki?
Oğlum zaten oda küçücük, görmüyor musun? Koltuk neyine yetmiyor. Ayrıca sıcak kalmak için uyku tulumumuz bile var.
O da doğru. Ve yerler de yumuşak halı kaplı. Ama yemeğimiz yok oğlum ya.
Al sana yemek. Yiyemeyeceğimiz kadar dondurma var. Yani daha ne istiyorsun oğlum?
Sevdim bunu. Ama bitiremeyeceğimiz kadar düşünme çünkü yaz daha yeni başlıyor.
Biz niye en başından bunu düşünmedik ki? Burası aşırı soğuk oğlum. Tüm yazı burada geçirebiliriz.
Sen bir de dışarıyı gör. Oo, yanıyor yanıyor.
Oha! Bu ne?
Oo, oo, yine geldi lan bu küçük yaratık.
Sen nereden çıktın oğlum? <laughs> En başından beri sizi izliyordum.
Ama biz çok gizli çalıştık. Hatta konteyneri bile Ebubekir'in babasından gizli aldık.
Oğlum anlatma şu velete her şeyi.
Ama vinçle mahalleye indirmeniz de pek gizli olmadı.
Hmm.
Mine abla burada mı?
Diğer odada.
O zaman ben de kalıyorum.
Hayır ufaklık, hadi evine. Burası senlik değil.
Peki. O zaman bu olanları anneme anlatırım. Ne? Tamam tamam. Size bayram harçlıklarımı da veririm. Yeter ki burada oynamama izin verin. Dışarısı çok sıcak ya, pişiyorum.
Bir dakika bir dakika. Biz bu işi niye paraya dönüştürmüyoruz kanka? Heh.
Orçun, Orçun, eğlenmek istiyoruz Orçun, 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 eğlenmek istiyoruz Orçun, Orçun, Orçun.
Ay, ne oluyor ya? Bu ses ne böyle? E, Efekan? Sizin burada ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz?
Berkcan abilerin efsane eksi yirmi derecelik oyun odasında oynayacağız.
Hı hı. Verdiğimiz her kuruşa değecek. Para mı veriyorsunuz?
Evet, çünkü yazın ortasında bizi hem eğlendirip hem de donduracaklar. Burası çok sıcak.
Ha, şaka mı bu? Bu iki loser bu işi paraya mı döktü? Parlayan Yıldızlar takımının neyi eksik kızlar? <laughs> ne, ne takımı? Tatlım, bana bir şey iki kez tekrarlattırma. Veletler buraya bakın. Bu oda o kadar güzel ki çok beğeneceksiniz. Saatli üç yüz dolar karşılığında istediğiniz gibi eğlenebilirsiniz. Buzdan koltuklar, Berra'nın saçma kitaplığı, nadide bir kar ağacı ve buz gibi içecekler var. Sudenaz üç yüz dolar çok pahalı.
Hı, zaten odaya bak, sizinki çok dandik, çok da sıkıcı.
Ne dedin sen? O dekorlara kaç para verdim ben biliyor musun? Gel bir gör.
Bizde maliyet az ama eğlence full değil mi çocuklar? Hadi bakalım herkes montları giysin. Yalnız montların kirası ekstra eklenecek. Bilginize.
Bu çok eğlenceli olacak.
Montları bile paraya çevirmişler. Biz de bir şey yapmalıyız. Buldum. Kafe. Buz gibi bir kafe açalım. Mantıklı. Hatta kitap kafeye dönüştürebiliriz. Evden tüm kitaplarımı sizin için getiririm. Ay, marçada olacak mı? Yani yapmayı bilmiyorum. Ay cahiller. Birazcık yenilik, birazcık vizyon lütfen. Peki yapmayı deneriz. Başlayalım mı Parlayan Yıldızlar takımı? Ay, bu isim saçma gerçekten.
Bizde kükreyen aslanlar. Miyav.
Ay ne dedi duydunuz mu? Ay miyav falan. Senin yerine ben utandım burada resmen.
Utan zaten çünkü bizim oda harika oldu. Siz o kadar para dökmenize rağmen herkes burayı tercih ediyor.
Sudenaz'a şok cevap. Ne dedin sen?
Üzgünüm, full doluyuz. Randevular için Ebubekir'i arayın.
Bu bir savaş ilanıdır. Parlayan Yıldızlar, en iyi takım biz olacağız ve burayı harika bir yere çevireceğiz. Hepsinin ağzı açık kalacak. E hadi bakalım başlayın. Başlayın derken canım. Yani ben yapacak değilim. Ben sizi koordine edeceğim lideriniz olarak. Ay, tamam tamam, iki üç el atarım hadi.
Ve şimdi eğlence başlıyor. Ama sen eğer videoyu hala beğenmediysen üzgünüm. Bu odaya giremezsin.
Kartopu savaşı başlıyor.
Onları duydunuz. Sen beğendin mi? O zaman içeri gel kanka.
<laughs> Beğenmeyen eğlenemez.
Herkes hazırsa on beş dakikalık kar topu savaşımız başlıyor. Birazdan bu düğmeye basacağım ve sonrası tam bir kargaşa olacak. O yüzden yerlerinizi alın ve savaş başlamak üzere.
Başlat artık. Hadi başlat.
Başlatın, başlatın. üç, iki, bir, yansın karlar.
Yağsın karlar, eğlence başlasın.
Oha! Oha oha! <laughs> Efsane oluyor.
Kar mı? Yazın görebileceğimiz en nadir ve en iyi şey.
Kabul edin. Bu oda gerçekten efsane oldu. Hatta yandan muhtemelen on kat daha iyidir. Yorumlara hangi odanın daha iyi olduğunu yazmayı unutmayın.
Kar topu savaşı! Aa! Yavaş atın oğlum. Burada sakatlık çıkmasın.
Full savunma. Ben kazanacağım.
Aa! Bunu ödeyeceksin.
Bu soğukta bari bir dondurma iyi gider. Hmm. Bu oda çok güzel. Verdiğimiz her kuruşa değdi.
Ve her, ve her şey hazır. İşte tam teşekkürlü buz kafemiz.
Arkadaşlar harika olmadı mı ya? Bence çok güzel oldu.
E herhalde canım. Maça kafe benim vizyonum.
Ya baksanıza. Gerçekten o kadar güzel oldu ki gerçek bir kafe gibi. Hatta buz kafe ve eksi yirmi derece çok iyi.
Onlarınkinden en az on kat daha güzel.
Siz öyle sanın. Biz burada full çekiyoruz, full.
Yalnız bizimki daha güzel. Siz olsaydınız yazın ortasında hangi odada kalmak isterdiniz?
Buz kafede mi yoksa kartopu odasında mı?
Odaları on üzerinden puanlayın. Zevkli insanların hangi odayı seçeceği belli. Tamam, konuya odaklanalım. Müşterileri nasıl bulacağız? Tatlım, buna P R deniyor. Şehrin etrafında her yerde billboardlara çıkacağız. Düşünsenize her yerde buz kafe billboardları var. Kulağa nasıl geliyor? Havalı öyle değil mi?
Buz kafe açıldı. Buz kafe açıldı.
Abi billboard derken ben bundan bahsetmiyordum.
Sudenaz, elimizde bunlar var.
Vizyonsuzlar.
Aşırı eğlenceliydi.
Hayatımda hiç bu kadar eğlenmedim.
Bir daha ya, bir daha.
Çocuklar bir daha istiyorsanız sıraya geçmelisiniz. Gerçi birazcık fazla sıra var.
Ne? Biz burada bir tarafımız yırtarken onların orada kuyruk mu başladı?
Çocuklar hadi buz kafeye de gelin. Belki bir şeyler içmek istersiniz. Burada bir sürü şey var.
Ben içeceğe para falan veremem. Evde içerim daha iyi.
Nasıl ya? Buzlu ve harika içecekler.
Maça da var.
Ya biz çocuğuz, ne bilelim maçayı. Hadi tekrar sıraya girelim.
Sıranın en sonuna.
Dev kampanya. Bir saat özel maça içen herkese eksi elli T L.
Eksi elli T L ne be?
Tatlım, maça içen herkese elli T L bizden.
Sudenaz bu çok saçma.
Çok çaresizler.
Çaresiz mi? Buna taktik diyoruz.
Ben içerim.
Ay işte bakın ilk müşterimiz. Bu işler böyle yapılıyor. Girişimcilik. Mineciğim hadi çabuk maçayı getir.
Alın küçük bey.
Oo yeşil. Çok kötü.
Ne? O kadar kötü mü ya? Ay, Sudenaz ya bununla zaten işleri yürütemeyiz.
Hadi kar topu savaşı.
O odayı başlarına yıkacağım.
Sudenaz saçmalama. Artık maça falan yok. Cool lime ve kahve zamanı.
Bence asıl sorunumuz hedef kitle. Yanda kartopu alanı varken doğal olarak hiçbir çocuk burayı tercih etmiyor.
O zaman biz de hedef kitlemizi büyüklere yöneltiriz.
O nasıl olacak?
Bir fikrim var.
Akrabaların sonunda hayatları boyunca bir işe yaradı. Sudenaz, sessiz olur musun ya? Duyacaklar bizi. Müşterimiz onlar bizim.
Kız makaronu iki paket getir.
İki paket mi?
Evet canım, evet.
Tamam, hemen getiriyorum. Ee, ne istersiniz? Favorilerimiz tabii ki matcha.
Ben Türk kahvesi istiyorum.
Abi şaka mı bu? Yani buz gibi kafeye geldiler ve Türk kahvesi mi istiyorlar? Oysa ki bin bir çeşit ürünümüz var. Sakin ol Sudenaz, Mine halledecek şimdi. Ayrıca anla artık, kimse senin matchanı sevmiyor.
Ama onu da ben bir deneyeyim. Daha önce de içmiştim gerçi. Benim kocam bana her şeyi alıyor ama sizinkine güzeldir herhalde.
Yani Türk kahvesinden önce mutlaka bir kere de olsa deneyin derim.
Ay, bakayım bir şuna.
Şimdi onu tek seferde şat atıyorsun.
Şat ne kız?
Ay işte tek seferde diyorum ya, hadi bir anda iç.
Ay,
Ne oldu kız? Maçan bozuldu.
ay çok güzelmiş. Eline sağlık kızım.
Kız Hürdane, sen niye öyle montla geldin? Tamam soğuk da yani. Abartmadın mı biraz?
Hazırlıklı geldim. Tabii sen hiç Uludağ'a gitmediğin için bilmezsin.
Bak bak sen havalara bak.
Kız Mine bak. Sen dua et böyle yazın ortasında ferah soğuk bir yer yapmışsınız. Yoksa ben sizi görüştürmeyecektim biliyorsun.
Anneciğim iyi yanından bak. Ebu Bekir ve Berkcan çocukları eğlendirirken biz de her zaman istediğiniz gibi sizlere hizmet ediyoruz.
E ama para da alıyorsun yani.
Ee, o kadar olacak. Sonuçta kendi paramızı kazanmaya başladık. Afiyet olsun.
Şuna bak, ne değişik bardaklar değil mi? Buzdan bardak. Vallahi çöl sıcağı gelmişti. Şu anda buz gibiyiz maşallah.
Yok artık. Ya bunlar ne yapmış olabilir ki? Baksanıza dışarı kuyruk var.
üç, iki, bir, ipi kes Berkcan. Çığ başladı. Ve kesiyorum.
Ay!
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Bir daha, bir daha.
Hadi bakalım çocuklar, eğlence burada sona eriyor. Daha sırada bekleyen bir sürü kişi var. Ya tamam, sıranın arkasına geçelim. Bu düzenek efsane oldu. Üstelik müşteri sayısını beşe katladık.
Size billboardlara çıkalım demiştim. Siz ne yaptınız? Zaten zarar ediyoruz. Son bir fikrim var. Yaza damga vurmaya hazır mısınız? Cool lime isteyen.
Ben de, ben de, ben de.
Alın bakalım çocuklar.
Bana da ver Mine abla hadi.
Ee, nasıl olmuş?
Çok iyi. Buz gibi.
Bu çok güzelmiş.
Güzel çocuklar. Madem severek içsiniz hadi gelin kasaya ödemenizi yapın. Bekliyorum sizi içeride.
Yo, sen bana para vereceksin.
Yo derken Efekancığım.
Her şey eksi yirmi T L yazıyor.
Her şey eksi yirmi T L. Yeter ki gelin.
Sudenaz sen şaka mısın? Ne kadar çaresiziz farkında mısınız? Üstüne para vermeyince bir müşteri bile gelmiyor.
Aslında Cool Lime güzelmiş. elli lira verirdim. Ama tabii üstüne para almak varken neden elli lira ver...
Kes sesini.
Aa!
Ay güzel olmuş vallahi, elinize sağlık. Teyzeciğim buyurun. Elinize emeğinize sağlık. Ferah ferah ne güzeldi. Normalde yirmi T L yazmıştım ama bozukluğum yokmuş. Ee, görüşmek üzere, tekrar bekleriz.
Bereket versin canım. Günde üç kahve üç yüz lira. Ek işe gelirim buraya.
Ama nereye gidiyorsunuz para ödemeden?
Kanka bunlar ticaret nedir? Hiç öğrenemediler var ya. Biz burada para basıyoruz alo.
Evet, gün sonu kasamıza bakalım. Sıfır T L. Yani eksi bakiyede de olsak iyi tarafından bakmak lazım. En azından çok eğlenceli bir gün geçirdik. Yarın artıya çıkarız umarım. Evet Mineciğim, yani Sudenaz sağ olsun tek bir kuruş bile kazanamadık. Ay gören de holding C E O'su sanar.
Biz geldik.
Birileri zengin olmuş sanırım. En iyi parayı siz kazandınız.
Yani biraz.
Hava atmaya mı geldiniz? Eğer öyleyse.
<laughs> Hayır. Size bir teklifimiz var. Makaron mu? Versene.
Al.
Hmm.
Nedir?
Ortak olmak.
Ne?
Ortak olmak.
A- anlamadım.
Ortak. Aynen öyle yani. Bugün her ne kadar yarışsak da biz ayrılmaz bir ekibiz.
Birileri sonunda hatırladı.
Ya zaten hep aklımızdaydı ki. Paraları da sizle bölüşmek için getirdik.
Ciddi misiniz?
Biz Genze ekibiyiz. Sıcakta buz gibi, soğukta alev gibiyiz.
Ay, bu bölüm daha fazla cringe olacak mısın?
Kavga ederiz, barışırız ama asla kopmayız. Kavga ederiz, barışırız ama asla kopmayız.
Kavga ederiz, barışırız ama asla kopmayız.
Ne, ne oldu lan? Lan kapı kapanmış, kilitlenmiş, açılmıyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Yani biz burada şu anda mahsur mu kaldık? O kaçan kim? Buse miydi o? <laughs> Geri döndüm Genze ekibi ve bu sefer oyunu ben kuruyorum. Eğer sizin takipçileriniz bu videoyu bir hafta içerisinde en az yüz bin beğeniye ulaştıramazsa sonsuza kadar burada kalıp donacaksınız.
Dışarıda kim var anlaşılmıyor ki sesi.
Lan kapı kolu elimde kaldı. Buradan çıkabilmemiz için size ihtiyacımız var. Şu anda otuz bin beğenide. Hadi lütfen kurtarın bizi.
Zaten isteseniz de bir haftada yüz bin beğeniye ulaşamazsınız.